Evden kaçmış sanıyorum. Nasıl oldu?
Evet, evet.
Bir anlatır mısınız?
Evden işte bir görev verdik. Arkadaşımın yanına bir malzeme vardı götürecekti. Evden çıktı Kurban Bayramı'na 2 gün önce. Bir daha göremedik. Yani o malzemeyi arkadaşın evine bıraktıktan sonra kayboldu. Göremedik bir daha.
Kaç gün oldu peki gideli?
Bugün yaklaşık 31 gün oldu tam.
Şey oldu. Küçücük yaştan beri kaçıyormuş. Ben anlatırım.
9 yaşından beridir kaçıyor. Psikologlara, pedagoglara, psikiyatriye, Bakırköy'e, hani hacılara, hocalara, cincilere her yere götürdük. Hiçbir şey yok diyorlar. Zeka testi yapıldı, bir problem çıkmadı ama hani bir amacı da yok kaçmasının. Yani bir olay oldu da kaçıyor veya ne bileyim dışarıda kaçarken bir şeyler yapıyor, hiçbir şey yapmıyor. Bulduğumuzda hep sokaklarda buluyoruz.
Ne yapıyor sokakta?
Hiçbir şey. Yani ya internet kafelerde bazen buluyoruz. Hani internette arkadaşı olmadığından dolayı hiç arkadaşlık da edinmiyor. Kimse, hiçbir arkadaş, bir eş, dost, hiç kimsesi yok. Yani sokaklarda hep yalnız. Hani ne yaptığını, yani bu bir hastalığı olmasa, bir rahatsızlığı olmasa bu imkanı yok böyle bir şey. Yani düşünemiyorum ben yani bir sokağa kaçmasının bir sebebi olması lazım.
Siz mi buluyorsunuz, kendisi mi dönüp geliyor?
İlk önceleri mesela bazen ben buluyordum, bazen kendisi işte polise ihbarda bulunuyordu. Polise kendisini gösteriyordu. Veya polisi birkaç sefer aramış işte ben buradayım gelin alın diye. Ama bu defa bayağı uzun oldu. Bugün 31. gün hani
Hayatından endişe ediyorsunuz.
yani haber alıyoruz hayatından, yani yaşadığına dair haber alıyoruz ama çok zor. Hani sokaklarda aç, zaten düzenli beslenmediği için şimdiye kadar hep zayıf, bünyesi çok zayıf. Doktorlar uyardı yani sen bir düzenli beslenmen lazım. Yani zor bir durum.
Peki diğer kardeşleri?
Diğer kardeşleri de hani özlüyorlar, onlar da özlüyorlar. İstiyorlar, abilerini yanında istiyorlar. Yani bizimle beraber bir etkinliğimiz yok kolay kolay. Hani bir birlikteliğimiz yok, bir etkinliğimiz yok beraber. Hani birkaç sefer bir denize gittik, odur, başka hiçbir şey yok, hiçbir etkinliğimiz yok. Yani yıllardır bir beraber bayram geçirmedik oğlumuza.
Bir şey paylaşmıyorsunuz.
Bayram dahi geçiremedik.
Çok geçmiş olsun inşallah.
Sağ ol. Bir dakika bakayım da bir dakika. Bir de bu var. Hani bazen o beni rahatsız ediyor. Ya diyorum yani bir suç işlemişsin. En azından bir çekinmen lazım, bir şey yapman lazım, bir şey olması lazım. 6 yaşındaki çocuk bir...